Shengshan adasının kuzeyinde denizi saran, kayalıkların ve sisin örttüğü dağların üzerinde yükselen bir zamanlar canlı ve renkli bir balıkçı köyü olan Houtouwan bulunuyor. bin dokuz yüz ellilerde Çin'in balıkçılık endüstrisi ve pazarı doruk noktasındaydı ve insanlar bu köye akın etti. Son çeyrekte ise iki binden fazla kişi, çoğunlukla balıkçılar bu köyde yaşamını sürdürüyordu. Ancak bin dokuz yüz doksanların başında sakinler köyü terk etmeye başladı. Son birkaç kişi dışında iki bin civarından geriye bir avuç insan kaldı. Yolların olmaması ve eğitim imkanlarının sınırlı olması bu büyük göçün ana nedenlerindendi. Yakınlardaki Şangay'dan gelen artan rekabet, yerel halkın temel geçim kaynağı olan balık stoklarını azalttı. Balıkçılık düzenlemelerinin yetersiz uygulanması da gıda dağıtımında sıkıntılara neden oldu ve bu da kitlesel göçü hızlandırdı. Böylece bölge sakinleri daha iyi hizmete erişmek için Şangay gibi modern şehirlere taşındı. Doğa zamanla geri almaya başladı ve kısa sürede yeşillikler ıssız köyü kapladı. Harap evler sarmaşıklarla kaplandı. Bir zamanlar hayat dolu olan balıkçı köyü artık doğanın hükmü altındaydı. Kuş cıvıltıları, sivrisinek vızıltıları ve okyanus meltemi dışında ürkütücü bir sessizlik hüküm sürüyordu. iki bin on beş yılında terk edilmiş köyün büyüleyici fotoğrafları internette hızla yayıldı. Houtouwan anında bir internet fenomeni oldu ve doğa tutkunları için cazibe merkezi haline geldi. Kısa sürede anakaradan ziyaretçi akını başladı. Sonuç olarak Shengshan Adası yetkilileri ziyaretçi akınıyla başa çıkmak ve bundan faydalanmak için çeşitli önlemler aldı. Turistlerin sadece üç dolar karşılığında erişebildiği bir izleme platformu kuruldu. sekiz dolarlık bilet ile turistler köyü gezebilir ancak harap binalara girmeleri yasaktır. En iyi deneyimi yaşamak için yaz aylarını tercih etmek önemli. Terk edilmiş köyde yürüyüş yapmak, eski binaların fotoğrafını çekmek ve plajda keyif yapmak popüler aktiviteler arasında. Bu pitoresk köyün ilk izlenimi parıldayan çatı kiremitleri ve asmalarla kaplı evlerin kırık verandalarıyla karşılıyor sizi. Doğa ve insan yapımı yapıların bir arada olduğu bu manzara doğanın insan elinden çıkana meydan okuduğu bir tabloya dönüşmüş. Köyün sırtında ziyaretçilere yasak olan kapalı bir yol bulunuyor. Köyde kalan az sayıdaki yerli rehberlik yaparak içme suyu satıyor. Köyü keşfetmek için birkaç saat ayırmak genellikle yeterli. Bir zamanların hareketli balıkçı köyü bugün anakaradan turist çeken eşsiz bir yıkımın temsilcisi haline geldi. Turistler hayalet köyün güzelliklerine hayran kalıyor. Kötü hava koşulları evleri ve terk edilmiş binaları doğa tarafından ele geçirdi. Terk edilmiş balıkçı köyü, Çinlilerin kırsal alanlardan kentsel bölgelere yönelik olarak göçünün bir simgesi haline geldi. Videoyu sevdiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.